Da bazı geceler çok ciddi başlatmak istiyorum yayını. Sanki yani şey gibi böyle nasıl bir sıfat bulmak istiyorum. Sizi azarlayacak gibi yani. Sanki bir kabahat işlemişsiniz de yani ha gelin bakayım şimdi oturun karşıma ha, gibi bir hava verdiğini falan düşünüyorum böyle. Bir egzotik hava verdim. Hanımlar beyler merhabalar. Ama bir laf da vardır, duymuşsunuzdur mutlaka, alışmadık de dondurmaz diye. Niye benim çalışmıyor? Allah'tan ağzımdan kaçmadı. Kaçmadı mı? Yani nerede dondurmadığını biliyoruz. Söylemedim ama. Yani onun gibi bir şey. Bunu niye söyledim biliyor musun? Hani alışık değilim böyle bir havalar vermeye falan filan. Böyle. Ben her zaman başta diyorum ki böyle bir şeyler yapayım falan. Öyle olmuyor. Gece oldu. El ayak çekildi. Daha da çekilecek inşallah el ayak. Ben çünkü sokak, yani insanın olduğu yeri sevmiyorum. Doğruya doğru. Hoşuma gitmiyor. Yarın öbür gün belki müsait olduğum zaman böyle şeylerde çalışabilirim. Belediyelerin hayvan barınaklarında. Vallahi bile bak samimi söylüyorum, hayvan barınaklarında çalışabilirim. Çok az insan görmek istiyorum. Orada herhalde mümkün olduğunca az insan görürüm. Gerçi oraya da şabalak şabalak tipler geliyor. Böyle hayvan almak istiyor. Yok gerçi oraya şabalak tipler gelmiyor. Hayvan almak isteyen de pet shoplara gidiyor. Yani diyorsun ki hatta hayvan barınaklardan hayvan almayı tavsiye ettiğin zaman insan diyor ki ama oradakiler sokak köpeği, cinsi yok. Sen varsın ya cinsi de senin kadar cinsi... Senin mikrofon kapalıymış, gülmeni duysunlar. Senin kadar cinsi yok ki. Seni aslında alıp da o kafe demir parmaklıkların arka tarafına koysak en cins dört ayaklı değil.
Koymak lazım.
Üstüne üstlük sen iki ayaklısın. Daha da değişik gelirsin insanlara. <laughs> Aa, bunların hepsi dört ayak, bu iki ayak. Öyle derler. Cins istiyormuş. Yani onun bir cins olduğunun farkına bile varamıyor. Diyorsun ki o tür yani avarelleri ikna etmek için olur mu canım? İnsanlar alıyorlar mesela, atıyorum Golden'lar, Terrier'ler, efendime söyleyeyim şeyler, Rottweiler'lar, neler neler var, Husky'ler.
Çok.
Aa, var mı onlarda? Bak o zaman bir bakalım. Onu alıyor.
Bir de gidip yani böyle bir şeye para harcıyor, para veriyor ve sonra da bakmıyor.
İşte öyle daha değerli.
Daha fenası.
İşte daha değerli o para verince.
Hem parasını sokağa atıyor hem de hayvanı sokağa atmış oluyor.
Onlar da şey var da ondan para verenlerde şey var yani, tuzu kuru, o gidiyor para alıyor. Mesela çocuğuna doğum günü hediyesi alıyor. Zannediyor ki herhalde gidip o peluş köpek aldın zannediyor herhalde. Peluştan bir köpek aldım zannediyor.
Oyuncak.
Aa bak sen ne aldın ama aşk olsun diyor karısı falan. Yani şimdi biz buna nasıl bakarız? Baktığımız yere kadar işte, bakabildiğimiz kadar. Bakamadığı yere ne olacak?
Sonra
Sokağa koyarız, barınağa veririz falan filan.
Ondan sonra bu tür insanların işleri rast gitmez, bir şey olur falan filan.
Evet.
Derler ki Allah'ım ben ne kabahat işledim, benim başıma niye bunlar geliyor?
Ya.
Hey gidi odun, niye geliyor senin başına bunlar? Yani <laughs> oturup şimdi Cübbeli Ahmet Hoca vaazı gibi vaaz vermeyeyim gece yarısı size tabii. Ama biraz kendimizi bir hizaya çekme saati. Yani en azından bunu niye söylüyorum? Gecenin bu saatinde biraz hizaya çekebiliriz kendimizi. Çünkü gün içindeki bütün kirlilikler, pislikler insanla beraber geliyor. İnsanlar hayatınızda ne kadar çok çekilirse sizin hayatınız o kadar daha temizleniyor. Yani bunu mesela geceleyin seni dinlerken huzur buluyor falan filan diyenler çıkıyor. Allah onlara da akıl fikir versin. Beni dinlerken insan huzur bulma, huzuru kaçar. Çünkü ben huzur verecek şeyler söylemiyorum ki, insan huzurunu kaçıracak şeyler söylüyorum. Yani çirkinlikleri, pislikleri hatırlatan bir yayın bu. Dolayısıyla nasıl insan huzuru yerine gelebilir ki? Ben mesela benim gibi bir adamın yayını dinlesem olan huzurum da kaçar. Vallahi hay senin derim, Allah cezanı versin, gece gece beynimi paketledin.
Nereden açtım?
Ben bunların zaten farkındayım falan derim yani. Hanımlar beyler, 1'e kadar burada yayında olacağım. Bugün sevimsiz bir günüm, bilmiyorum. Sevimsiz günlerimin gecelerinde yayınlar daha iyi geçer. Mi ama bilemiyorum yine yani, onun bir garantisi yok. Zaten hiçbir zaman yayınımı iyi yapacağım diye bir garanti vermiyorum size. Çünkü bütün sinir hastalıklarından muzdarip insanlar böyledir. Hani ne yapacaklarını bilemezler. Bugün ay şimdi telefonumu kullanabilecek miyim? Allah'ım yarabbim.
O kadar da değil abi.
Yok yok hayır. Bu telefona akıllaştıkça işte aptallaşıyoruz diyorum ya. Çok doğru söylüyorum şimdi tabii. Pardon burada değildi değil mi? Notlarımdaydı. Sanırım buradaydı. Bir açalım bakalım biz bunu da. Ha evet. Ümit ediyorum dinlemeye başlamıştır hanımefendi beni. Çünkü bugün şeyde notlarımı böyle alıyorum, bakar mısın?
Çok güzelmiş ama.
Ha?
El yazın da çok güzel abi.
El yazımla alabiliyorum notlarımı. Bir süpermarketteyim akşamüstü. Gün içinde buradan çağırdılar radyodan. Dediler ki uzun zamandır sizi görmüyoruz. Gelir misiniz? <laughs> Hayır dedim, ne münasebetsizlik, böyle işimi gücümü bırakıp ben nasıl gelirim? Ay çok seviyoruz, bir görmek istiyoruz sizi. İyi dedim, geleyim tamam. Ve geldim. Oturduk konuştuk. Başka türlü kimseyi görecek halim yoktu. Ondan sonra döndüğümde işte bir süpermarkette gördüm hanımefendi. Benden belki 1-2 yaş küçüktür herhalde. Uzun zamandır dinliyormuş falan da, o da hanımefendi söylemişti. Annem de sizi çok seviyor, dinliyor diye. Ondan sonra kimmiş? Ayşe Erdemir. Evet, Bornova'dan, İzmir'den söyledim. Üst bende kalmasın. Yalnız yaşıyormuş hanımefendi. Benden yaşça bayağı büyük çünkü kızı benimle yaşıttı. Kızı da kızına gelmiş düşünün falan filan. Yani bu da çok hoş bir şey. Yani ergen delikanlıya, genç kıza, efendime söyleyeyim onun anasına, menopoza girmişe, menopoza girdiği <laughs> 15-20 yıl önce olmuşa falan.
Vallahi. Tövbe estağfurullah.
Yani bu üç kuşağı, beş kuşağı yayın yapabilmek çok zevkli bir şey.
Tövbe.
O çok güzel bir şey. Allah ha binlerce kez şükretmek lazım. Kendim için söylüyorum bunu. Güzel bir şey yani. Selam gönderiyorum İzmir'deki hanımefendiye.
Dediğim gibi bunun dışında Muzo ile Yastık Sohbetlerinin Facebook ve Twitter iki adresten de bana bulabilirsiniz. Aynı adreste iki taraftan da gelebilirsiniz. Program boyunca benimle beraber olabilirsiniz. Bu yani program deyince her zaman bana çok iddialı gelmiştir. Çok dediğim gibi mühim şeyler değildir. Ama hani daha önemli işleriniz varsa mesela olabilir ki bir televizyon dizisi vardır bugün seyredeceğiniz. Çok ben hafta sonu şeyi izledim. Muhteşem Yüzyıl'ı izledim. Ondan sonra Hürrem öldü zannediyordum ben. Ölmemiş daha, Hürrem'in öldüğü bölüm olmamış. Mahidevran Sultan'la helalleştiği sahne var. Çok aslında ibretlik sahneler tabii bunlar. Yani herkesin şöyle böyle şeyleri televizyon dizilerine bakıp tabii birazcık şey yapması lazım. O da biraz nasiplenmesi lazım falan filan. İnsanoğlu böyle işte bu yüzden pis mahluk. Yani böyle Hürrem'in de bir tarafında 3,5 atmaya başladı şimdi dizide. Öteki tarafa gidecek. Oradakiler çağırıyor. Kuyruğa yatıyor, yatar yatmaz kanat sesleri duyuyor, çırpıyor falan. Bu Azrail'in kanadı manadı deyip duruyor. Yani eli kulağında gider birkaç bölüm içinde <laughs> herhalde Hürrem. Ondan sonra şey istiyor yani. Neden o helallik istiyor Mahidevran'dan. Mahidevran biliyorsunuz Mustafa'nın annesi, Şehzade Mustafa'yı öldürttü ya Hürrem güya işte arkasını kuyusunu kazdı falan filan o bu şu. Orada da Hürrem'in de tabii güzel bir lafı var. Hangimiz günahsızız diyor Mahidevran. Çünkü Mahidevran da yıllar önce Hürrem'in ilk kaybını Şehzade Mehmet'i zehirlemişti. Onun zehirlenmesinin arkasında bir şey vardı yani böyle. Tabii bu arada Kanuni çok üzgün. O bayağı bir saçı sakalı ağarmış. Yalnız o dizide çok komiğime giden bir şey oldu. Cumartesi gecemi ona ayırdım. Hakikaten çocuklar evde <laughs> yemek yerken bir yana oturdum, bütün diziyi baştan aşağı banttan izledim. Çok komik bir şey var. Orada yaşlı bir kadıncağız var. Onun adını bilemiyorum tabii, diziler o kadar hani dört elle sarılmadığım için. O kadıncağızla yönetmenlerin ne garezi varsa onu öyle bir yaşlandırmışlar ki aynı süre içinde. Maşallah Hürrem taş gibi duruyor. Onda bir <laughs> kılında ağarma yok falan filan. Yani hani Hürrem acaba o zamanlar sultan da saç falan boyuyor muydu? Ne kına mı yakıyordu? Ne yapıyor? Hani çünkü o kadıncağızı garezi mi var onun dediğim gibi yönetmen.
Bakım yaptırıyordur abi kendine.
Onu garip herhalde Hürrem sağlam duruyor.
<laughs>
Mahidevran çökmüş. Bir de o kadın çökmüş. O Kanuni'nin ilk karısıydı herhalde. O da çökmüş. Onun dışındakiler zaten böyle bir tuhaf ayağını süre süre bir giden bir şey var ya, böyle bir şey ağa, Sümbül Ağa.
Sümbül Ağa çok iyi oynuyor.
O iyi oynuyor hakikaten. O garibim böyle yanaşma gibi oraya buraya gidiyor.
Cici.
Ama o devirde hepsinin cici olması lazım.
Harem ağası çünkü.
Evet.
Öyleymiş.
Onların hepsi iyiliş ediliyor. Edilmek zorunda haremde tabii iyiliş hadım ediliyor işte yani.
Kadın
Orada haremde başka türlü duramaz çünkü o kadar kadının içinde.
<laughs> Hepsini sonra.
Öyle durmak zorunda. O sadece padişaha ait bir şey. Evet. Nelerden bahsedecekmişim? Zeynep Özek'ten bahsedecekmişim. İsmini bilmiyordum, bugün duydum. Bahar yorgunluğu geliyormuş. Bugün İstanbul'da gökyüzünün elinde hiç durmadan şıkır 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 ama hiç itirazımız yok. Çünkü gökyüzünün delinmesi çok iyi bir şey. Eğer gökyüzünün delinmeseydi bizim içecek suyumuz kalmayacaktı. <laughs> Yazın çok korkuyorduk. O nedenle çok isabetli bir şey. Yağabildiği kadar yağabilir. Hafta sonu ne yaptım? Sizi ilgilendiriyor mu bu? İlgilendiriyor. Sizin ne yaptığınız beni ilgilendirmiyor. Bu sizi önemsemediğim için değil. Benimki sizi niye ilgilendiriyor? Yayının performansı açısından önemli. Hafta sonu bir de çiçekle uğraştım. Börtü böcek, onları ektim falan filan. Bahçede bayağı bir çiçek ektim. Ama benim hiç yaramıyor bu tür şeyler bana. Derler hani toprakla uğraşmak falan filan insanı sakinleştiriyor. Sakinleştirmesine sakinleştiriyor ama boyun fıtığım tuttu. Bu mide bulantılarım ondan kaynaklanıyor. Midem bulanıyor boyun fıtığımla. Böyle bir azgınlık var vücudumda. Ya alışmak önemli aslında böyle şeylere. Şimdi sürekli hayatınız boyunca her şeyinizi yardımcılarınız yaptığı zaman o olmuyor.
<laughs>
Hayata karışmak gerekiyor. Gerçek.
İnsan içine karış abi biraz. Toplu taşımaya bin abi.
Yani karışmak. Ne zamandır metrobüse binmiyorum, ona bilmiyorum, buna bilmiyorum.
<laughs> Sen metrobüsü bilmiyorsun.
Bak bu mesela biniyor.
Ne olduğunu bile bilmiyorsun.
Yok ben bindim bir keresinde bomboştu. Diyor ki abi delisin galiba. Ne zaman, hangi vakte yakaladın?
<laughs> Sen <laughs> evet bize dalga geçiyorsun herhalde.
Vatan şaşmaz gibi, vatan şaşmaz gibi misin diyorlar bana. Ama ben hakikaten bindiğimde bomboştu. Bir kere bindim bomboş.
Abi
Saat 11'e çeyrek kalaydı sabah herhalde. O öğlen saati 11-11.30 gibi arası bir şey.
çok çok şanslısın abi.
Bomboştu.
Biz
Oturdum rahat rahat gittim. Mecidiyeköy'de indim.
oh
Bindim. Çok rahattı yani.
abi biz oturduğumuz zaman çocuklar gibi seviniyoruz.
Ama belki de yeni zamanları mıydı şimdi?
<laughs> Metrobüse oturdum diye sevinen insanlar var abi. Bir de birbirini itekleyenler var abi.
Tabii bilemiyorum. Metrobüs nedir, ne yapılır, ne edilir, nasıl yani bulunmaz. Hani onu anlayamıyorum. Mesela bu zıp pırt biniyor, tacize uğruyor. Ama pek müteessir değil.
<laughs>
Sesini duyduğunuz kadarıyla. Tacize uğruyor diyorum, gülüyor. Tacize uğradığı anlatılan bir insan Allah aşkına güler mi? Yani abi Allah aşkına anlatma der, bir şey der, bir mahcup olur. Bak tacize demek ki bu ne kadar keyif alıyor.
Aşk olsun abi.
Muhtemelen metrobüsün şoförü frene bassın diye dua ediyor. Her bastığında <laughs> ay çok şükür falan. Böyle bir şey. Evet, devam ediyorum. Ha, bahar yorgunluğuyla alakalı bir haberdi bu. Triptofan diye bir şey varmış. Hiç bilmiyorum, haberde vardı da yani çok biliyormuş numarası yapmayayım. Triptofan kaynağıymış süt. Bol bol süt tüketin diyorlar.
2 bardak süt içmemiz gerekiyormuş bugünlerde. Tükenmişlik sendromuna etkili olduğu bilinen serotonin. Bu hormon bende hiç yok. Ben bunu anladım. Beni dinleyen doktor varsa bu hormonumu yükseltecek doktora bir gece altın dişimi takıp sevemedim kara gözümü söyleyeceğim sabaha kadar. O doktor beni kapamış olacak. Ona altın dişimi şu köpek dişime takacağım. Kaplama. Ah, sevemedim kara gözlüm onu söyleyeceğim. Ona bol bol içeceğim. Kendim hiç içmeyeceğim. <laughs> Çünkü bütün pavyondaki hepsi o şekilde, yani bir racon bu diye biliyorum ben. Ben o ne gördüysem ben de öyle yapacağım.
Evet.
Benimkisi açık çay olacak. Onlarınkisi ona, o da uyduruk bir olacak ve sürekli. Hani burada küfür etmiyorum. Sadece bir zararlı bir şeyden bahsediyorum. O yüzden kötü örnek olmayalım diye o bipi basıyoruz. Evet, <clears throat> siz bol bol süt içebilirsiniz. Günde 2 bardak işe yarıyormuş. Serotonin varmış bunda. Bu serotonin de biliyorsunuz mutluluk veriyor insana. Yani bugünlerde bizim bayağı bir ihtiyacımız var. Benim gibi mesela başı tutuyor, tutmuyor ve yataktayken bile oram ağrıyor, buram ağrıyor.
Evet.
Hassas insanlarda oluyor. Mesela ne gebeşler var. Bak cüce mesela.
<laughs> Aşk olsun abi ya.
Gebeş bir adamsın sen, rahatsın.
Sabah zor kalkıyorum ben de öyle diyorsun ama.
Ay Allah aşkına. Oran buran ağrıyor mu senin? Böyle stres sıkıyor musun kendini mesela?
Ağrıyor abi.
Sen çok rahat bir adama benziyorsun.
Ben herhalde şey ince yatıyorum herhalde üşümüşüm gece. İki gecedir üşüyorum.
İnce yatman normal yani, sen daha yeni evli bir çift olduğun için.
<laughs>
Eğer dedenin donu gibi iç donu giyip yatarsan da gülünç olursun.
Yok öyle yatmıyorum abi.
Öyle yatmazsın tabii, ince giyiyor. Sırf bunu anlatmak için söyledim.
<laughs>
İnce yatıyorum herhalde. Şeye benzedi yani, böyle lise, üniversitenin ilk yıllarında boynumuzdaki morluklarla böyle bir havalarla falan ona benzedi.
Ya abi ya var ya. Abi ne söyleyeceğimi bilemiyorum artık.
Allah seni ıslah etsin. Utanmasa bu morluklarını da getirir böyle teşhir eder. Buram morardı abi, niye hayırdır bilmiyorum. Ya da biz deriz morar bu çarptım.
<laughs> Yayında ne söyleyip söylemeyeceğimi bilemiyorum artık.
Allah'ım ya. Ya da hiç mesela takmaz takmaz fular takar.
<laughs>
Ne oldu oğlum? Fular takmış, hiç sen takmazsın böyle şey. Yok abi bir değişiklik olsun falan. O fuları biraz sıyırır falan filan. <laughs> Allah'ım yarabbim. İnce yatıyormuş. <clears throat> Ama soğuk hakikaten bu sıralar.
Serin oluyor abi.
Yani sen doğalgazını yakmıyorsundur. Kombi mi sizin?
Kapadık kombi.
Kombi tabii. Sen tasarruf etmek için yapıyorsun.
Kombi kapadık. <laughs> Evet abi çok para geliyor.
Ben sonuna kadar yakıyorum. Neredeyse donsuz gez.
<laughs> Bir de senin evde 5 kat. Bütün katlar valla
Vallahi billahi. Hayır, kombi hiç susmuyor. Bir keresinde çağırdık, dedi ki bizim bu kombi bozuk mu? Hiç durmuyor. Efendim bu kadar büyük eve kombi durur mu dediler. Hay dedim, evin yarısını da kesip açacak halimiz yok. Ne yapalım ya? Kombi sürekli çalışıyor abiciğim, sürekli.
Çalışanlar çok şanslı valla.
Aa, çalışanlar utanmasa donla gelecekler.
Sıcacık.
Hani böyle Alman erotik filmlerindeki gibi. Çalışan kız da altta böyle şey önlük, arkadan baktığında don.
Aşçılar filan.
<laughs>
Görünecek komple. <laughs>
Öyle olurdu ya. Ay peki bu neymiş? Cübbeli Ahmet Hoca demiş ki kendi mensuplarına verdiği bir vaazda seyredenler de onu dinleyen de şaşırmışlar, şaşkınlığa uğramış. Öyleyiz ama ben inanmıyorum şaşkınlığa uğradıklarına. Çünkü onu dinleyenler gülüyorlar, eğleniyorlar. Cübbeli Ahmet Hoca enteresan bir şey. Kimlik. Benim de çok sevdiğim, hiç tanımadığım bir kişi ama hani televizyondan gördüğüm kadarıyla çoğu fikrine hani önemsemesem değil ki bana göre uygun olsa da olmasa da o fikri anlatışı, iletişim kabiliyeti, çok iyi bir iletişimci mesela.
Üslubu.
Yani çok iyi bir hatip, etkileme özelliğine sahip. Yani iletişimci derken iletişim disiplinini yutmuş anlamında, o disiplin anlamında, üniversite anlamındaki disiplinden bahsetmiyorum. Ama kitleleri etkileyebilecek bir büyüye sahip <clears throat> Ahmet Hocam. Komik de bir adam yani, söyledikleri komik. Dolayısıyla herkes yani hiç o yaşamda ortak paydası olmayan insanlar bile gülüyor Cübbeli Ahmet Hoca'ya. Ne demiş? Ha, şeyden bahsetmiş, Twitter'dan bahsetmiş. Twitter'da demiş böyle açanın bile 3 milyon takipçisi var demiş Cübbeli Ahmet Hoca. Çok da doğru söylemiş. Bu iş böyle ama yani Ahmet Hoca işi biliyor yani. Yani gidip de zaten açmayanın 3 milyon takipçisi ne olacak yani? Ya bunu en iyi kullanan bir tanesi Hilal Cebeci'ydi o pampişlerle. Çok önemli bir çıkış yapmıştı.
Evet.
Ondan sonra Doğuş mesela saksı tuttu önüne ama olmadı herhalde onunki o kadar.
Olmadı yok.
Yani birisi ama o ilk her zaman öyledir. İlk malı götüren. Hilal Cebeci pampişim al buradan yak dedi. Hemen bitti. Yani böyle açan derken onu mu kastediyor Hilal Cebeci mi bilmiyorum ama Cübbeli Ahmet Hoca burada sadece onu kastetmiyordur. Çünkü açmayan yok zaten.
<laughs> Bayağı var.
Yani açmayana ekmek yok zaten. Açmayana ekmek yok zaten. Yani bu piyasa böyle bir piyasa. Bu açana ekmek var. Açmadın mı bizim aile yapımıza da bile böyle. Kendi ailemizin içinde oturup konuştuğumuz zaman onlar öyle söylüyor. Benim annem de öyle, teyzem de öyle, ablam da öyle konuşuyor. Diyorlar ki mesela birisini seyrediyorlar, bir şarkıcı. Ay bu çok güzel sesi var bu kızın. Vallahi bile çok ziyan oldu ama. <clears throat> Neden ziyan oldu diyorum. Güzel şarkı söylüyor. Yok be bu o kadar tam meşhur olamadı. Niye meşhur olamadı? Özgül Hanım diyorum anneme. Yani olmadı işte, ne bileyim tutulmadı. Ama ne tutulmadı işte şarkıcı, aman olmadı da ondan. İlla bunu dememi istiyorsun. Ondan sonra öyle söyle. Ya bunu söyledim. Çünkü sen de dahil olmak üzere hepiniz meraklısısınız dedim.
Sen de sonra söyletiyorsun.
Doğru konuş diyor. <laughs> Doğru konuşu yok, doğruyu konuşuyorum.
Doğru söylüyorsun.
Doğru konuştuğum için zaten böyle beni azarlıyorsun. Yani böyle usturupuyla. Bu ne şarkıcı? Ne yapar? Şarkı söyler. Ama bize yetmiyor. Bizim memlekette şarkı söylemesinin yanı sıra gibi meziyetleri de gerekiyor. Onu olduğu zaman seviyorsunuz. Olmadı mı? Bir de üstüne üstlük dediğim gibi merhamet duygusuyla yaklaşıyor. Yazık be aman pek meşhur olamadı bu. <laughs> Niye? Olamadı. <laughs> Siz hakikaten insanı yoldan çıkarırsınız. Şöhret böyle bir şey işte. Yani şöhret olma sevdası böyle bir şey. <clears throat> Peki. Leonardo DiCaprio'nun bir sevgilisi varmış. Instagram hesabında bir fotoğraf paylaşmış. Ona da tabii Leonardo DiCaprio kızmış. Fotoğraf neymiş bakayım. 21 yaşındaymış kız. 21 yaş ya, Allah'ım ne kadar genç yaşlar bunlar. Baktım da yani böyle çok büyük de görünüyorlar. Yani 21 yaş gibi görünmüyorlar.
Çabuk çabuk ergen yani ergen
Evet yani 21 yaş gibi görünmüyorlar.
çabuk olgunlaşıyor.
Sahilde 6 çıplak erkekle birlikte poz vermiş. Erkeklere baktım bugün, çırılçıplak erkekler yanlarında 6 erkek. Ama ben hani çırılçıplak olduklarını tahmin ediyorum. Çünkü önlerinde yıldızlar vardı. Böyle garip eski şeyler, yıldızlar yaparlar ya. <laughs> İnternet sitesi öyle yıldızlar yapmış önlerine. Bu fotoğrafı paylaşmış ve Leonardo DiCaprio da bir hayli kızacakmış. Buna yorum yapmışlar. Zaten o da sinirlenmiş olabilirmiş. Demiş. Leonardo DiCaprio da çok kızacağını sanmıyorum. Çünkü bunlar beraber olurken herhalde kimlerle beraber olduklarının farkındadırlar.
Yani <laughs> yani
Hani böyle Leonardo DiCaprio manastırdan bir kadın bulmuştu da rahibe.
değil yani.
Ondan sonra aa ben seni manastırdan aldım, sen çıktın, sen ne biçim şeymişsin falan. Hani DiCaprio böyle şaşırabilir. Ama böyle bir kızcağız da yani çok şaşıracağını zannetmiyorum. Altı çıplak erkekler. Bir de bunlar çok rahatlar. O erkeklere baktım gayet rahatlar. Biz böyle en yakın arkadaşımızın yanında bile donsuz olmaya bir tereddüt ederiz falan filan. Bunlar çok rahatlar. İşte bu bir kerelik bir şey.
Abi donsuz bir yana bırak hani donla bile insan utanıyor yani.
Evet.
Yani tatile bir şeye gitsen donunla kaldın mı
Bir seferlik bir şey işte demek. Biz de o da biraz gereksiz bir şey. Yani bizim yani yetiştirilmemizde de bir tuhaf var. Yani en yakın kankalar bile birbirine utanıyorlar. Arkalarını dönüyorlar ve ne bileyim öyle soyunuyor. Komik.
halı sahada filan maç yaparken de işte soyunma odasında.
Yani komik geliyor. O kadar da değil tabii. Yani hani neden korkuyoruz ben bunu bilmiyorum öyle yerlerde. Neden hani en yakın arkadaşımızı bizi görmesin.
<laughs>
Hani bir böyle bir tereddüt mü var? Bir kendimizde öyle bir kompleks bir kaygı mı var, ondan mı?
İşte belki hani komplekse girilebilirdi yani. Onun vücudu daha iyi, benim vücudum daha kötü. Ben şişkoyum, o zayıf herhalde.
Herhalde ondan. Ya da ne bileyim bir zarar gelir diye mi düşünüyor ki acaba?
<laughs>
Hani öyle de olabilir.
Hani.
Yani hani birbirimizi görürüz, ne bileyim şeytan dürter falan diye. <laughs> Ay. Peki Muzo ile Yastık Sohbetleri Facebook ya da Twitter, iki taraftan da yanıma.